Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber P U B G New State bildiğiniz gibi yeni çıktı arkadaşlar. Bunda kasmalar oluyor. Bu kasmaları engellemek için bir yöntem buldum arkadaşlar. Bunu size öğretmek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ama e, videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Öncelikle e, ayarlar kısmına giriyoruz. Bu arada bu yöntem yani P U B G Mobile'in Lite'ı o vardı ya arkadaşlar. Bu da P U B G New State'in Lite'ına geçiş gibi bir şey arkadaşlar. Ee, öncelikle e, ayarlar kısmından grafiklere basın. En alta gelin. En altta bakın Vulkan yazıyor. Şu an herkeste Vulkan açık. Onu Open G L S diye kaydedin arkadaşlar. Bunu kaydettiğinizde çıkın. Oyunu tamamen kapatmanız gerek arkadaşlar. Tekrar yeniden başlatmanız gerek. Kapatıyoruz. Sonra New State'e tekrar girdiğimizde kasma sorunu artık kalkıyor. Yani altmış F P S kadar çek artık oynayabilirsiniz arkadaşlar. altmış F P S'e falan geliyor. Bir de ama grafikler biraz düşüyor ama yani telefonu düşük olanlar için çok iyi bir yöntem bence. Güzel yapmışlar. Oyun da güzel bence. Zaten yakında YouTube kanalımızda bir bin abone ulaştığımızda U C ödüllü şeyler yapacağız. U C ödüllü odalar kuracağız. Bu arada P U B G New State hakkında mesela düşünceleriniz, istediğiniz şeyler varsa yazın, size bulup videolarını çekebilirim. Açıldı. Hemen hemen oyunumuz hızlıca açıldı. Şimdi ayarlar kısmından yine grafiklere geldiğinizde bakın en altta Open E G L S açıldı. Bu açıldığında arkadaşlar artık rahatlıkla oyununuzu oynayabilirsiniz. altmış F P S çekiyor artık. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere.